Bizimle sinema keyfine ne dersiniz? Ada İstiklal Marşı'nı ezberlediği için ona bir ödül vardı tabii ki de. Milliyetçi bir anne olarak dünyaları istese önüne sererdim. Ama benim kızım sinemaya gitmeyi tercih etti. Aslında güzel fikirmiş, çok eğlendik. Sinema sonunda sürprizler var. E şimdiden söyleyemem, bekleyeceksiniz. Biz kızımla babasını beklerken videolar çektik, fotoğraflar çektik. Kubilay da geç kalma bahanesiyle yine hesabı bana ödetti. Daha fazla masraf çıkmadan ben en iyisi mısırları alayım ve sinema salonuna doğru gideyim. Gittik gitmesine de sinemaya rötarlı başlayacağız anlaşılan. Neyse biraz gezelim. Bakın burası misafir odası. Oh yan gel Osman. Fotoğraflar çekiniyorsunuz. Daha bir sürü böyle güzel yerleri varmış bu sinema salonunun. Baba kız takılmacaları yok mu? Kıskanıyorum ya, gerek yok. Geç de olsa nihayet başladı galiba. Bir baktık sinema salonunda bizden başka hiç kimse yok. En sevdiğim olay bu işte. Aman ben de derim ki kocam benim için sinema kapattı. Pardon pardon Ada için demeliydim. Ada duymasın çünkü kıskanır. Şşş, sessiz olun, başladı sinema. Gerçekten keyif aldığım bir sinema oldu. Kızımın mutluluğu benim için her şey. E bu hayatta bir anne daha ne isteyebilir ki? Elif ve arkadaşlarına gittik. Kapadokya hakkında bir sürü gizemli şeyler öğrendim ben de, söylemem size. Neyse hadi küçük bir sır vereyim. Peri bacaları var ya, gökyüzünden aşağı düşmüş. Peri bacaları derken bizim peri de kaptı pırlantaları. Ee, pırlanta işi yapan bir babamız varsa bizim de takılarımız tamamen pırlantadan ibaret olur. Sanki evlenme teklifi ediyor mübarek. Kıskanmasam olmaz. Tamam tamam şimdi kıskanmıyorum. Çok mutlu oldu çünkü adam. Neyse kocacığım, anneler günü yaklaşıyor. Sinema salonunda tek bizim olmamız özgürlüğüyle resmen içeride at koşturduk. Ve biz gerçekten böyle çok iyiyiz. Biz sizlere veda ederken sizler de bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.